<laughs> Mutfakta küçük Çinliler mi var?
Efendim?
<laughs> Bu güzel yemekleri bu kadar kısa sürede siz mi yaptınız?
Hı.
Tabii, başka kim yapacaktı?
<laughs> Vallahi ben her gün buradayım artık.
Başımızın üstünde yeriniz var.
Şaka yaptım Lamia, korkma. <laughs> Beni benzi attı.
Hiç de bile.
Bakın bakın, şimdi de kızarıyor.
<laughs>
<laughs> Uzun zamandır ilk defa güldüğünü görüyorum da.
Bu evde mutluyum.
İşte bu yeter bana. Canım arkadaşım benim.
Eviniz sıcak. Sofranız sıcak. Yani kıskanmamak mümkün değil. Gerçekten ben de çok mutluyum.
Hadi o zaman mutluluğa. Baktınız.
Bugünlük yeter. Başka zaman yine gelirim.
Ne zaman isterseniz bekleriz.
Biz de bekliyoruz. Lamia alsın getirsin sizi.
Gideriz bir gün değil mi Lamia?
Gideriz.
Babam da sizinle tanışmayı çok istiyor Kemal Bey. Gelirseniz çok seviniriz.
İnşallah.
Çok güzel bir gündü. Her şey için teşekkür ederim.
Asıl biz teşekkür ederiz Cemil Bey.
İyi geceler.
Size de.
Geldiğiniz için teşekkür ederim Cemil Bey.
Hadi. Hadi girin siz. Üşümeyin. Hadi.